Evet, günaydınlar. Ben Şeyda Nur'un abisiyim. Bu seferki videoda neden ben varım derseniz, bugün Ateşi alıyoruz. Ee, bunu videosunda çekip bir sürpriz yapmayı planlıyorum. Evet, şu anda <laughs> anne babanın olduğu yere geldik. Görüyorsunuz, baba biraz agresif. <laughs> Veya bu anne mi bilmiyorum. Tabii tabii anne bu. Anne agresif, baba öyle oturduğu yerden izliyor. Bir arkadaş da burada. Oldukça sevimli ve sempatik gözüküyorlar. Diğer arkadaş da burada. Ateş. Evet, yeni arkadaşımızın adı Ateş. Neden Ateş? Biliyorsunuz Şeyda Nur ve Necip radikal bir kararla köye yerleşip hayvancılık yapmaya, çiftçilik yapmaya karar verdiler. Ve yeni bir hayatın ateşini fitillediler. Bu ateş de o fitilde yanan ateşlerden bir tanesi olacak inşallah ve bundan sonraki yolculuklarında onlara en iyi arkadaşlardan bir tanesi olacak. Ateş. Ha, ismini de öğrendi Ateş. Hadi bakalım. El salla Ateş. <laughs> Göz kırptı. O da bir şey. Ateş Bey'le ee, yolculuğumuza başlıyoruz. Neşe Çiftliği'ne doğru. Şu anda da keyfi yerinde. Ee, arabaya alışmaya çalışıyor ve benim montumu yırtmaya çalışıyor. <laughs> Yaklaşık dört yüz elli kilometrelik yolculuğumuzun, Ateş'le beraber olan yolculuğumuzun e, sonuna varmış bulunmaktayız. Çok yaklaştık artık. Bakalım tepkileri ne olacak? İkimiz de heyecanlıyız. Ve Şeyda Nur camda belirdi. Evet, abisi geldi. Aa. <laughs> Evet, şimdi Ateş'le ilk karşılaşmaları nasıl geçecek bakalım. <laughs> Ve
Geldi.
hoş bulduk.
Ana geldi.
Selamünaleyküm. Al sen çekmeye devam et. <laughs>
Abi bu nasıl sürpriz?
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin abi. İyi vallahi seni sormalı.
Selamünaleyküm. Aleykümselam Fatih. Abi nasılsın? İyidir, sağ olasın, hoş geldin.
Anam var köpüş.
Evet. Ya biz de bizimkilerle konuşuyorduk da.
Ya sen var ya.
<laughs> Ateşi getirdim.
Ay, ateş vardı.
<laughs> Evet.
Evet, dün abim geldi. <laughs> Bize sürpriz yaptı. Abisi.
Evet, sürpriz yaptım.
<laughs> Ee, geç olduğu için, akşam olduğu için çekemedik.
<laughs>
O yüzden e, gündüzü bekledik. Dün bir de Karma ile tanıştı Ateş. Abim.
Fatih abimize çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu etti bizi.
Ne demek, ben çok teşekkür ederim.
Hem gelmesiyle hem güzel hediyesiyle. Ee,
Bu kapak fotoğrafı olsun dur.
En güzel hediye sizsiniz bana. İnşallah ömür boyu mutlu olursunuz. Burada da çok başarılı olacağınıza inanıyorum.
Aa,
Ee, inşallah önümüzdeki dönemlerde yine böyle ufak ufak ziyaretlerle yanınızda olurum.
evet inşallah.
İnşallah abi.
Arda'yı gönderdik. Ben abisinin oğluyum diyen. <laughs>
O abi benim.
Aynen abi abi.
<laughs>
Ateş.
İşte bu çok güzel oldu.
Evet. Ateş biraz yaramaz.
Ateş hepimize sürpriz oldu.
Evet.
Aslında bana da buraya da gelmek de sürpriz oldu. Normalde bir hafta falan Ateş'i e, misafir edecektik. Fakat apartman dairesinde e, çok rahat edemedi Ateş. E, şehir hayatı ona göre değil. Onu öğrenmiş olduk. <laughs>
Bak sen kameraya çekip ilerledin de şov mu yapıyorsun ya, şov business.
Buraları da çok sevdi. Maşallah.
Evet.
İnşallah güzel bir arkadaş olur size.
Evet.
Yoldaş olur. Altına girer. Hadi kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.
Sen de kendine iyi bak.
Görüşürüz abi.
Hadi.
Dur. Arabanın altı.
Hadi yolun açık olsun.
Hadi bay bay. Bay bay. Tavuğu peşledi ya. Ateş. Oğlum ne yaptın hayvana?
Evet. Hava bugün güzeldi ve ilk defa, yani bir aydır ilk defa bir günde iki tane yumurta aldık.
<laughs> Kaç tavuktan?
On.
Sinirliyim fark ettiysen. Sen ne te horozu, horozu mu kovaladı o?
Yok ya, tavuğu kovaladı da aklını aldı.
Tavuğun koşmasını gördün mü? Tamam. Yarın bir tane bile yumurta alamayacağım.
Tabii tabii. Tam kendilerine geliyor, bir biz korkutuyoruz. Geçiyor, karma korkutuyor.
<laughs> Geçiyor şimdi de ateş oldu. Karmacıkı. Bak gideceğim geleceğim. Karma kardeş oğlum o. Daha bebek o bebek. <laughs> Karma gel bebeğim. Karma gel tatlım.
Hey!
Dur. Nereye gidemeyeceğini o kadar iyi biliyor ki şimdi gelip yapıştırıyor. <laughs> Abisi.
Karmanın onu koklaması gerekiyor. Ee, ama ateş de izin vermiyor buna, yaklaştırmıyor. Tabii daha sosyalleşmeyi bilmediğinden. Burada kaldık. Diplomasi burada. <laughs> Kriz çözülemiyor bir türlü. Ama ikisi de birbirini o kadar merak ediyor ki.
Karma diyor ki ne yapıyor bu avel? Hipertansiyon. Oy sambet yapıyor. Oy benim anne. <laughs> Bir de form.
Rahat bırak. Bak adam güneş banyosu yapıyor ya.
Ateş asla bu yükseltiyi aşamaz. O yüzden ağlıyor zaten. Ateş bıkmadın mı dayak yemekten iki günde?
üç iki bir ateş. <laughs> Bu espriden sonra bana böyle bakıyor. <laughs> Terbiyesiz.
<laughs> Buranın ne olduğunu tahmin eden varsa yorumlarda yazsın bize.
Ya da ne olabileceği.
Evet, ne olacağı ileride.
Bekleyelim. Kadıköy Moda sahili olacak.
Eyvah. <laughs> Yettim be dedi. Lan Ateş.
Yani biz de çok müdahale, açıkçası ben müdahale etme taraftarı değilim çünkü
Ay düşürme karnını.
<laughs> korkuyorum şu an Karma düşecek diye.
Ya şu anda birbirlerine zarar vermedikleri için.
Hey!
Ver. Karmayı düşürmesin mesela.
Karma oradan var ya, beş köpekle uğraşır yine de düşmez oradan.
Ateş, ben gidiyorum. Gidiyorum ben. Aferin. Gel deyince gel.
Bu palmiyeleri şeyden onu anlatıyordu Karma geldiğinde. Palmiyelerin alt dallarını budadık. Çevresini böyle açıp daha hava almasını sağladık.
Çünkü palmiyeler çok fazla suyu seviyorlar. Ee, daha fazla suya e, alabilmeleri ve oksijen alabilmeleri için toprağın e, çevresini e, böyle kazıp daha yoğun bir sulama yapıyoruz. Özellikle yazın daha çok ihtiyaç duyuyor tabii ki.
Hı hı.
Şu anda bak yeni filizleri var. Kestik ama bak buradan yeni filizleri çıkıyor. Yeni yapraklar çıkıyor.
Evet. Şuraya yeni bir şeyler dikmiştik, onlara göster.
Ee, bir de o Ali Osman babamızla orman yürüyüşü yapmıştık. Ee, ormanda bir sürü manolya ağacı vardı ve inanamadım.
Şöyle bir düzelteyim ama manolya olmaya da bilir. Sadece da yapraklarını sevdiğimiz için.
Manolya mı? Hayır, manolya.
Sen manolya'ya benz...
Yüzde yüz eminim.
Yüzde yüz eminsin.
Evet, gel, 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 gel. Bu manolya'nın meyvesi.
Bir saniye. Bakalım.
Bu manolya.
Bundan üç tane vardı.
Üç tane kökünden söktük ormanda. <laughs> Buraya diktik. Ee, farklı böyle sarmaşıklarımız da var. Ee, bu hafta bir takım işlerimizi halledebilirsek meyve ağacı almaya da gideceğiz. Onları ektiğimiz videoyu da belki videoyu çeker paylaşırız. Şu an bilmiyorum.
<laughs> O neydi? Taktik değiştiren Fatih Terim oturuşu.
<laughs> Şimdi ben yürümeye başlasam gelir mi?
Ya niye gelmesin? Hareket eden her şeyi kovalıyor.
Hayır. Senin peşinden gelmiyor.
Yok ya.
Aha.
O kadar mutlu ki.
Evet.
İçi içine sığmıyor bak. Karmanın durduğu yer yaklaşık e, dört metre falan yükseklik bu arada. Arkası tam sınır ama kedi olduğu için o kadar <laughs> güveniyorum ki. Ateş olsa <laughs> eve kaçırırdım onu.
Aynen.
Eyvah.
Bak artık tanışmanız lazım. Çocuklar. <laughs> Bu kadar.
God modu açtı.
<laughs> Gerçekten God mode. Hey! Bak.
<laughs> Karma.
Bu hiç adil değil.
Bu arada e, Ateş'in evdeki karakteriyle dışarıdaki karakteri çok farklı. Evde bambaşka bir köpüş oluyor. Dışarıda bambaşka. Dışarıda daha uyumlu ve e, bize daha çok dinliyor. Evde birazcık daha şımarıyor.
Ateş. Bana bak. Daha iki ay on günlük, kulaklarının dikileceğini öngörüyoruz. Çünkü anne ve babasının fotoğrafları ve videosu var. O yüzden onun da kulakları dikilecektir. Ama bunun herhangi bir standardı yok. Yani şu zamanda dikiliyor diye. Ama dört aydan sonra genellikle dikilmeye başlıyormuş. onuncu aya kadar şansı var bunun için. Bakalım zamanla göreceğiz kulaklarının halini.
Give me something. Hadi Ateş hep beraber. Bartın, Bartın. <laughs>
Kendini mi gördün? Kameraya mı bakıyorsun? Şöyle bir rol üstlendik. Şeyda Nur e, onu yemlediği için ben biraz daha onun lideri olma, olan pozisyonda olacağım. Çünkü eğitimini ben vereceğim. Şu an çok küçük. O yüzden çok fazla şımartıp e, onun üzerimde hakimiyet kurmasını istemiyorum. Çok fazla e, yaklaşıyor, ısırmaya ve yalamaya çalışıyor. O yüzden onu biraz daha içten kalbi seviyorum, yansıtmıyorum. Çünkü ilerleyen zamanda bu bize çok büyük kolaylık sağlayacak. Daha önce ben köpek büyütmüştüm. Onunla şu anda Şeyda Nur'un arası daha iyi.
Çünkü ben şımartıyorum biraz.
Evet, ben böyle davranmak zorundayım şu an.
Hiçbir şey zorunda değilsin.
<laughs>